Gördüğünüz gibi bin seksen beş gündür burada evlat mücadelesine devam ediyoruz. Kararlı bir şekilde bu mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. üç Eylül'de de üçüncü yılımızı bitiriyoruz, dördüncü yıla giriyoruz. on dört on beş yaşındaki çocuklarımızı dağa gönderiyorlar ve maalesef Türkiye'de bazı kesimler burada sessiz kalıyorlar. Biz yalnız burada kendi çocuklarımız için mücadele vermiyoruz. Aslında biz bütün Türkiye'nin çocukları için de biz buradayız. Halk artık bilinçlenmiş, artık çoluk çocukları kandıramıyorlar. H D P'ye sesleniyoruz. Sizde biraz vicdan varsa, siz gerçekten Kürt için mücadele veriyorsanız, bakın anne ve babalar bin seksen beş gündür kapınızda feryat ediyorlar. Gelin bize destek verin. Gelin bizim çocuklarımızı terör örgütlerden isteyin. Eğer siz gerçekten Kandil'i seviyorsanız kendi çocuklarınızı neden göndermiyorsunuz? H D P milletvekillerinin çocukları Avrupa'da, burada Kürt ailelerinin çocuklarını da mağaralar ölüme mahkum ediyorlar.